Hep hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle oyuna girip sizlere göstereceğim. Bilmeyenler için oyuna tıkladım ve oyunumuza başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi, şimdi bunları öldürmeye çalışıyoruz. Öncelikle bilmeyenler için. Ben ayıyı aldım. Ayı fırlatabiliyorum yukarı. Şu anda öldüler beni. Onu da yeniden başlıyoruz ikinci turla. Turda kaz üç tur oynuyoruz bunları. Bu oyunu. Sıcak bölgemine Knockout oynuyoruz. O yüzden üç tur oynadık ve kazandık hepsini. Kaç hasar verdiğimi görmedim. Çünkü atladım orayı. Bakalım hediye ne geldi? Altın. E tamam, oyuncu değiştireyim bir de. Arkadaşlar. Bak, ben benim altı tane var. Ama normalde bunlar da geliyor. Hatta otuz dokuz şeyi bu geliyor. Bile alamıyorum. Ee, neyse. Almaya bununla giyeceğim bu silahlıyla. Takım arkadaşlarım var. Ama tanıdıklarım değil. O yüzden bir gün tanıdıklarımla da çekeyim Brawl Stars'ın şeyin maçını oynadığımız. Şimdi kaçayım. Arkadaşlar sonra birinci turu kazandık. İkinci turda dedik, emojiler de bu yüzden koyuluyor. Yakınız mavi ya da kırmızı olabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Ve iki turda kazandık. O yüzden O yüzden şeyler gösteriyor. Bir öldürme sıfır ölme demiş arkadaşlar bana. Arabada gittiğimiz için garip garip sesler gelebilir. Ablam da yanımda olduğu için bir şey çekiyor. O yüzden o yüzden yorumlara bir şey arayın. Şimdi hesaplaşma mı savaş topu mu size? Hmm. Knockout oynamaya devam edeyim. Edeyim ben. Ama ödülle bakalım. O çok güzel şeyler gelmiş. Bunlar sezonu yeni açıldı arkadaşlar. O, o yüzden bunları yapabiliyoruz. Ve oyna dedik yeniden. Kaslar mavileri ve kırmızılar onlar. Mikrofonun oldu. Hatta arkadaşlar bir şey vuracağız. Vurduk. Ve arkadaşlar kazandık. İki öldü, öldürme sıfır ölme arkadaşlar. Benimki yine. Çok iyi. Yeni oynuyorum ama çok iyiyim. Arkadaşlar.
Hmm. Arkadaşlar şimdi arabadayız. Hayla varamadık. Ablama bir şeyler bakacağız. Okul şeyi için. Bir, ben de almaya giderken oyun oynuyorum. Sıcak bölge oynayalım bu sefer de. Arkadaşlar videonun sonuna mı geldik bilmiyorum. Video bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşürüz. Bye bye.